Murat, kahvaltı hazır oldu.
Ben bir şey yemeyeceğim anne.
Olmaz öyle şey. Hadi kahvaltıya.
Anne gerçekten bir şey yemeyeceğim. Canım istemiyor.
Murat,
Anne.
şimdi ayağa kalkıyorsun ve salona gidiyorsun. Teyzelerin kahvaltı masasında seni bekliyor. Hiçbir şey yemesen bile o masada oturacaksın oğlum. Hadi. Şimdi kendini bırakma zamanı değil Meryem. Çocukların için. Hadi Meryem. Kardeşlerin için. Ha gayret Meryem.
Günaydın teyzeciğim. Bir şey almamışsın. Ben yapayım mı sana bir tabak ha?
Sağ ol teyzeciğim. Ben koyarım sağ ol.
Abim nerede?
Odasında.
O bizimle yemiyor mu?
Gece geç geldi biraz.
Geceleri geç gelir. Gündüzleri odasından çıkmaz. İki kelime etmez.
Murat'ım. Öyle deme. O da çok acı çekiyor.
Ya biz? Biz acı çekmiyor muyuz? Sen acı çekmiyor musun teyze? Ya sen? Benim annem tek gecede saçları beyazladı be. Benim annem acı çekmiyor mu?
Abini suçlamanın zamanı değil Murat.
Anne. Ablam öldü benim. Kim yaptı, neden yaptı hiçbir şey bilmiyoruz.
Murat'ım, biz ne yapabiliriz ki? Ha?
Yapmalıyız teyze. Ben yapmalıyım.
Bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz?
Ne yapacaksın? Çıkıp sokak sokak ablanın katilini mi arayacaksın?
Gerekirse evet, burada oturmaktan iyidir.
Peki diyelim ki buldun, sonra ne olacak? Bak oğlum, isyanın çok haklı, çok iyi anlıyorum. Ama bu bizi üzmekten başka bir işe yaramıyor.
Annem, sizi üzmek istemem. Kimseyi üzmek istemem. Ama cevap istiyorum. Kim yaptı, neden yaptı, bunlar neden oldu bilmek istiyorum.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz Murat'ım, bilmiyoruz. Ama bildiğim tek bir şey var. En acı sınavdan geçiyoruz. Hepimiz en acı sınavdan geçiyoruz.
Hepimiz.
Murat'ım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.